İki takımıyla birlikteyiz. Talha var yanımızda. Ee, bu hafta da olmadı. Maalesef Kaptan Demir ikiden bir türlü galibiyet göremeyeceğiz galiba. Ee, artık gruptan çıkma aşamasında son maça kaldınız. S N I ile oynayacaksınız onda da yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bugün de iyi gitti. Aynen kader maçında bugün iyi gitti. Belki bir gol bulabilseniz böyle bir sıfır iken bir bir olsa farklı şeyler olacak ama ikinci yarı tamamen o artık direnç yıkıldı. Sen neler söyleyeceksin bu maçla ilgili?
Öncelikle galibiyetten ötürü rakibimizi tebrik ederiz. Hak ettiler. Ee, ilk golde biraz şanssız bir gol yedik. Direkler rakibin önünde kaldı. İkinci gol yine bir şanssızlık oldu. Ee, bugün ofansta en önemli eksiğimiz Hüseyin e, bir cenazeler nedeniyle katılamadı. Ona da buradan tekrar başı sağ olsun diyelim. E, ofansif anlamda Hüseyin bizim için önemli bir eksikti. E, aslında bizim hedef maçımız üçüncü ve dördüncü maçımızdı. Yani G M V on ve S N I maçlarıydı. E, evet, en azından buradan bir, bir puan alsaydık son maçta da bir üç puanla gruptan çıkmayı hedefliyorduk.
Biri olmadı.
Artık son maçı galiba yenersek çıkıyoruz diye düşünüyoruz.
Doğru, S N I bugün puan, biraz biz oynayacaklı maçta puan alamazlarsa e,
Doğru gerçi. Ee, onlar puan alamazsa son maç artık onların da bizim de kader maçı olacak. Hayırlısı olsun diyelim. Artık son maç elimizden geleni yapacağız.
peki kader maçında size başarılar, iyi pazarlar.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.